Orhancığım, beni bekleyemedin. Hemen videoyu almışsın. Şöyle kısa bir 2024'te neler hazırladık onları bir gösterelim istedim. Buraya böyle küçük böyle showroom tarzı yaptık. Bu sene tabii yine kruvaze altı düğmeli takım elbise modeli çok favori bir model olarak olacak. Bunlar da mesela daha böyle normal cep, business tarzı kullanılabilecek olanlar var. Bir de mesela geçtiğimiz sezon çok böyle gençlere kruvaze takım elbise ve ceket sattık. Onları da bu sene ne getirdik? Böyle torba cep. Ceplerinde şöyle detay var. Tek ceketle giyilebilecek tarzda. Yani hem takım elbise olarak giyecek gençler metal düğmeli hem de tek ceket olarak giyebilecekler. Çok güzel bir takım elbise modeli. Ondan sonra yine kombin takımları var bu sene. Lacivert ve siyahta inanılmaz takımlar bu sene yaptık. Bir de bu sene ne yaptık? Böyle kırlangıç yakaları, biraz daha yakaları artık daha da geniş. Daha bir erkeksi. Daha bir eril diyelim. Bayağı güzel modellerimiz var. Açıkçası kalıplar slim fit yine. Likralı kumaşlar kullanıldı. Bu seneki müşterilerimizi de bekliyoruz.